Merhabalar. Eğer sistem kaynağınız çok az ise bu emülatörü çalıştırdığınızda sisteminiz çok yavaşlayacaktır. Dolayısıyla çalışma yapmanız oldukça zahmetli, çekilmez bir hale gelecektir. Bu sebeple bir alternatif olarak kendi cep telefonunuzu emülatör gibi kullanmanıza imkan sağlayan bir program var. Hemen ona bir bakalım. Vizor.io şeklinde yazılıyor. Buna giriyoruz. Bunu download yapıyoruz. Windows için veya hangi platformu kullanıyorsanız onun için indiriyorsunuz. Windows için indiriyorum. 88 MB'lık bir dosya. İnmesini bekleyelim. Evet, dosyamız indi. Şimdi bunu çalıştırıyoruz. Uygulamamız açıldığında böyle bir ekranla karşılaşacaksınız. Gmail ile giriş yapabilirsiniz. Çok da önemli değil aslında. Free versiyonu sizin için yeterli olacaktır. Burada bilmeniz gereken iki şey var. Birincisi, ADB driver'ı yüklemeniz gerekiyor. Bunun için buraya tıklarsınız. Universal ADB driver'ı download yaparak kurulumunu gerçekleştirirsiniz. Download yapalım hemen. Bu da 16 MB'lık bir dosya. Buna niye ihtiyaç var? Bu cep telefonuyla bilgisayarınızı emülatör gibi iletişim kurmasını sağlayacak olan driver'ımız. Evrensel bir driver. Zaten açılımı da Android Debug Bridge, yani Android Debug Köprüsü. Evet, dosyamız indi. Çalıştırıyoruz. Ve ben de daha önce kurulu olduğu için Repair olarak geliyor. Sizler direktman ileri ileri diyerek kurulumu gerçekleştirebilirsiniz. ADB driver'ı kurduk. Ama bir de yapmamız gereken bir şey var. Android USB Debugging is enabled diyor. Bu da şu oluyor. Android cihazınızdan USB Debug özelliğini aktif etmeniz gerekiyor. Ayarlara geliyoruz. Öncelikle geliştirici modunu açmanız gerekiyor. Birincil olarak. Bunun için telefon hakkındaya geliyorsunuz. Model model fark edebiliyor. Telefon hakkında kısmında genellikle direkt burada çıkıyor birçok telefonda.
Ama benimkinde sürüm kısmında bu derleme numarası yazan yere 1, 2, 3, 4, 5 kere, yani hızlı hızlı tıklarsınız bayağı. Geliştirici modunu açmış olursunuz. Ben de geliştirici modu açık olduğu için burada geliştirici modu aktif olduğundan buna gerek yok yazdı. Tamam, devam ediyoruz. Peki bundan sonra ne yapacaksınız? Bazı telefonlarda ek ayarlar kısmında oluyor. Bazı telefonlarda ise direkt olarak ayarların altında sistem kısmında olabiliyor. Ek ayarlara girdim, benim telefonumda burada. Burada bakın geliştirici seçenekleri var. Bu geliştirici modunu açtığımız için çıkan bir özellik. Geliştirici seçeneklerine girdik. Şuradaki USB hata ayıklaması. Zaten burada söylemiş olduğu şey de bu. USB hata ayıklamasını aktif yapıyorsunuz ve bu aşamadan sonra telefonunuz tanınacaktır. Şimdi benimkinin bir bağlantısını koparayım. Yeni bir bağlantı yaptığımızda nasıl görüntüleniyor onu bir görelim. Şimdi telefonumu bağlıyorum. Telefonumu bağladığımda telefonun ekranında sadece şarj et, dosya aktar, fotoğraf aktar gibi seçenek çıkıyor. Bu kısımda dosya aktarı seçmeniz gerekiyor. Dosya aktarı seçtiğinizde şurada telefonunuz gelecektir. Buradaki View kısmına bastığınızda da bir emülatör gibi telefonunuz açılacaktır. İstediğiniz gibi buradan da yönlendirme yapabilirsiniz. Şimdi bunu yaptık. Diyelim ki bir uygulamada çalıştıracağız. Nasıl olacak? Buradan Play ya da Run tuşuna bastık diyelim ki uygulamamızı çalıştırıyoruz. Uygulamamız direkt olarak telefonumuzda açılıyor. Yani burası bir emülatör değil, kendi telefonumuz. Bu sayede emülatör sistem kaynağını tüketmemiş oluyor. Ya da telefonumuz sistem kaynağını zaten tüketmiyor. Bu kısma da sadece görüntüsü geliyor. Aynı zamanda buradan telefonunuzun tuşlarına da rahat bir şekilde basabiliyorsunuz. Çıkabiliyorsunuz. Evet, bundan sonraki çalışmalarımızda mümkün olduğunca bu Vizor uygulamasını kullanacağız. Her seferinde indirme yapmamıza gerek yok tabii ki. İndirilmiş dosyayı direkt olarak çalıştırabilirsiniz.